Kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda Adobe Illustrator'da renk değiştirmesinden bahsedeceğiz arkadaşlar. Şöyle şunu ortalayalım. Şöyle bu şekilde ve bu şekilde. Bu şekilde yapabiliriz veya değişimlerimizi buradan yapabiliriz arkadaşlar. Şöyle. Bu şekilde yapabiliriz arkadaşlar. Evet, bu videomuz bu kadardı. AKD Teknoloji kanalına abone olup videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.